Hocam yazmak zorunda mıyız?
Hayır.
Yani sizin açınızdan hani direkt kitaptan gösterseniz dedim.
Ya onu da düşündüm de şey sanki verimsiz mi olur dedim. Gene bunu kurdum. Ama istiyorsanız hemen kitaba geçebilirim.
Peki.
Eğer siz de yazmayacaksanız.
Yani daha hızlı gideriz gibisinden düşündüm açıkçası ama gene herkesin fikrince ne olur?
Ben bu kitaptan daha iyi olur gibime geldi.
Tamam.
Hocam eğer konu işlenmeyecekse sadece soru çözecekse kitap yapalım direkt.
Peki.
Anlamadığınız soruları artık tahta üzerinde şey yaparsınız en kötü.
Tamam.
Hem size zahmet olmaz hem hızlı oluruz.
Kalemlerimi kapattım. Tahta şeyinden çıktım ama bu biraz uzak kalacak şu anda.
Bütün düzeni bozacağız.
Acaba kendi aldığımız kitap... Aa, ama Tuğçe var.
Tuğçe'de yok o.
Hı hı.
Onu ben de düşündüm de.
Tam söyleyecektim, Tuğçe'nin resmi tam karşımda durdu. <laughs>
<laughs> Şimdi görünüyor mu? Uzak mı? Bir tane daha yaklaştırayım mı?
Yaklaşırsa iyi olur.
Hocam benim soracağım sorular vardı bu kitapta, aldığımız kitapta.
Tamam, sorarsın.
Sonra sorarım. Şimdi soracaktım da çözmeyecekmiş sonra.
Sonra sor bence. Çünkü o kitaptan çözmeyeceğiz. Bir de herkes o kitap olmadığı için bence şey olmaz diye düşünüyorum.
Tamam. Tamam.
Tamam. Gene olmadı. Bir tane daha yaklaştırıyorum. Ne diyorsunuz?
Oldu.
Bence on numara.
On numara beş yıldız.
Evet, böyle kaldı.
Tamam. O zaman en baştan fazla basit bir soru olabilir. Ama en baştan bir kolay bir soruyla başlayalım diye düşünüyorum. Şu birinci soruya bakar mısınız?
Hocam bu hangi yayın?
Bu hangi yayın gezegen? Gezegen miydi? Evet.
Kaçıncı test?
Var mı?
Var bende.
Tuğçe sen misin?
Evet benim.
Kimsede olmayan sende var. Şeyde olmayan aman sende olan onlarda yok desene.
Hocam geçen sene dershane kitabımda o yüzden.
Hocam gezegen...
Dershane kitabında. Bunu da şeyde de attılar. Aslında kurumdakilerde de belki vardı. Kurumda da attılar bunu. Gezegen var mı sizde?
Hocam bende var ya, gidip alacağım hemen.
Gerçekten mi?
Evet, geçen sene aldırmıştı Hakan Hoca. Yatıyor dolapta.
Bu arada D cevap herhalde.
Yatıyor. üç yüz otuz sekiz sayfa.
Da bir dakika bakıyorum şu an. Kaç? üç yüz otuz sekiz mi?
Evet.
Hayır, bende üç yüz otuz sekizde yok o sayfa.
Ama evet bende de.
üç yüz kırk dörtte.
Hocam Deniz mi cevap acaba?
Baskı farkı olabilir o zaman.
Ben de Denizli diye düşündüm.
Hissediyorum.
Evet evet üç yüz kırk dörtte.
Ne?
Tamam, baskı farkı var demek ki aramızda. Bu bu senenin baskısı, sizinki geçen senenin olduğu içindir.
Ya niye öyle yapıyorum anne?
Tamam mı? Başlayalım mı?
Tamam hocam.
Bu arada olmayanlar kusura bakmasın, ben kimsede olmadığını düşünerek bu kitaptan çözmeye niyetlendim. Ama tamamen şans onların yani.
Olsun hocam, bir şey olmaz.
Şimdi bir kağıda Pi, L ve omega yazılarak aşağıdaki gibi düzlem ayna önüne konuluyor. Buna göre hangi yazının düzlem aynadaki görüntüsü doğru gösterilmiştir?
Denizli.
Denizli.
Elendiniz.
Denizli. Herkes deniz mi diyor?
Hocam ben P'den emin değilim de L'den sadece eminim ya.
Bu arada Tuğçe ve Tuğçe ve Umut kitabı olanlar sakın cevap anahtarına bakmayın.
Bence P de doğru.
Hocam benim oralar karalı. Ben karaladım.
Vay.
Evet.
İlginç.
Sildikçe çözüyorum. Ay, çözdükçe siliyorum.
Peki tamam. Bak şimdi. Sen bunun görüntüsünü alırken L'den başlıyorum. L'yi herkes çıkardı zaten. Şu alttaki ucu, köşeyi ve üstteki ucu üç tane nokta olarak yazsak. Mesela K, K olmadı. Dur. T, S, M. Tamam mı? Bu M aynaya yakın olduğu için bu tarafta da gene yakın olacak mı? O zaman ben bu şekilde çizmem lazım. M burada, S köşede, dışta, T yukarıda. Doğru mu mantık? Bu tarafa boyadın, sayfayı katlayınca bu tarafa aynısı çıktı.
Evet.
Şimdi I zaten simetrik bir harf. O zaten aynısı. Yakındaydı, gene yakında oldu.
Aa evet,
Peki
A, P dönecek.
P'den dolayı. Ters.
ha, P'nin yuvarlağa yakın çizgisi arkada. O zaman yuvarlağının yakın çizgisinin arkada olması.
O zaman sadece L.
Ben beni iyi götürdü ya. İyi doğru diye direkt P'ye bakmadan.
Aynen ben de biliyorum.
İşte ya. Anlaşıldı mı şimdi?
Evet.
Hı hı.
Anlaşıldı.
Omega da bu aynaya göre simetriğini vermiş. Bu şekilde simetrik vermiş. Öbür tarafı simetrik verse gene aynısı zaten sağdan sola simetrik bir harf olduğu için fark etmeyecek o.
Yine aynısı olacak. Aynen.
Tamam mı?
Hı hı.
Tamam hocam.
Tamam.
Düşenler anladınız değil mi?
Ben anladım.
Evet hocam.
Geldim ikinci soruya. Buna göre G noktasından bakan bir gözlemci hangi cisimlerin düzlem aynadaki görüntüsünü görebilir?
Bunu yapmanın en kolay yolu bence şu. Cisimlerin aynadaki görüntüsünü alıp karşıya taşıyabilirsin ama üç tane cismi taşıman lazım. Onu taşıyacağına ayna şu şekilde uzunmuş gibi düşünüp aynayı istediğiniz kadar uzatma hakkınız var. Aynayı bu şekilde uzatıp gö- gözün yani gözlemcinin görüntüsünü alırsan şunu yok say. Buradan aynanın gerçek boyutuna şuraya ve şuraya ok yollayıp onu devam ettirdiğinde çizgiler arasında hangi nokta kalıyorsa onu görür.
Y mi?
O çizgileri de devam ettirin ama o çizgileri.
Hocam
Evet.
Y ve X falan mı? X ve yani Denizli mi yine?
Y ve Z değil mi?
Bilmiyorum ya. Y'den emin, geri kalan karışık.
Bak şimdi. Söylüyorum.
Şöyle uzatsak Y, Y de olabilir bilmiyorum.
Tamam.
<laughs> G'nin G'nin görüntüsünü aldım.
Bana Y Z geldi.
Tamam mı? Ama aynayı uzatıp da bunu alabiliyorum.
Hı hı.
Tamam. Ama e, hangisini görür görmez kısmına baktığım zaman bu uzun haline değil, kısa haline düşünmem lazım.
Hı.
Burayı sildim. Orası önemli bak. Bu kısa halini yaptıktan sonra ikiye bir dikdörtgenden geçiyor. O zaman gene şurada ikiye bir dikdörtgenden geçecek.
Hmm.
Şöyle geldi. Bu da üçe bir dikdörtgenden geçiyor.
X o zaman ya.
O zaman bu da üçe bir dikdörtgenden geçecek. Şurada üçüncü noktaya denk geldiğini düşünürsen sadece
O zaman sadece X.
Vay anasını. Ay pardon.
Bayağı eğlenmişiz ha.
Harbiden de.
tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Yaptığım anlaşıldı değil mi?
Evet.
Hocam her zaman uzattığımız kısmı sileceğiz değil mi?
Çizgileri çizerken eklediğin kısmı siliyorsun aynada.
Tamam.
Sadece o görüntüyü bulabilmek için onu yapıyorsun. Ondan sonra gerçek kısma geldiğinde gerçek boyuta geliyorsun. X'lerin, şu cisimlerin görüntüsünü almak istediğinde X buraya gelecek, Y buraya gelecek, Z buraya gelecek. Oradan yaptığın zaman da G'nin gerçek halinden aynaya yollayacaksın ışın. O zaman da şu görüntü çıkacak senin karşına. Aynısının simetrisi. İkisi de olur. Görüntüleri bulmak için e, aynayı uzatabiliyorsun ama görüş alanını bulmak için aynanın gerçek boyutuna bakman lazım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Bu arada ikide sıfır yaptınız. Haberiniz var değil mi?
Aynen.
Evet hocam. <laughs>
Bir vurgulayayım dedim de. Ee, Ela, Tuğçe, Selim, Berat, sesiniz çıkmıyor. Orada mısınız? Anlaşılıyor mu? İsmini sen yok değil mi?
Anlaşıldı.
Ela anlaşılıyor dedi. Diğerleri?
Anlaşılıyor hocam.
Anlaşıldı hocam, burada temizlik var da açamıyorum kapıyı.
Tamam, sizde de mi temizlik var?
Evet ya.
Ba- bayramda gelen giden olmayacak. Boş ver, yapmayın temizliği ya.
Değil mi hocam? Ben de aynı şeyi anneme söylüyorum ama sabah sabah yaptırdı bize. Kurtulamadık yine. Tatlı da e, kim gelecek diyorum.
Ben bir haftadır yapıyorum.
Ne gerek var böyle şeylere?
Bilemem. Aranızda
Bayramda ruhu.
Ya isyan, isyanın da böylesi ya.
Ha, ne yapayım ya?
Ne?
Doldum.
İsyanın da böylesi.
<laughs>
Hayır hocam, bir de kayıttayız. İsyan ediyor. Annesi izlese.
Yok annem nereden izleyecek? Ben anneme de söyledim bunları ya.
Beyza'nın çıkışları süper ya bir anda. Bir anda çıkıyor, bir anda iniyor. Tamam.
Hocam köşesi on derece mi?
Evet.
Onu
Evet, on
Yes.
okuyamıyorum. on derece mi?
derece.
Evet. Tamam.
on, on. X, Y, Z düzlem aynaları ile kurulu şekildeki düzenekte Z aynasına gönderilen I ışık ışını X aynasına ilk kez gelirken gelme açısı kaç derecedir? Gelme açısı dediği olay ışınla normal arasındaki açı, ışınla ayna arasındaki açı, açıya bakmayın. Işınla normal arasındaki açı. Buradan yansırken nasıl yansıyacak? Y'den nasıl yansıyacak? X'ten nasıl yansıyacak? Falan filan.
otuz mu hocam?
A şıkkında var. İhtimal. beşte bir.
Ben bir çizeyim bunları da.
Bir de şey yapabilirsiniz. Soruları çözerken aa bu iyi soruymuş, bu bende kalsın vesaire gibi düşünürseniz bir yere not alın isterseniz, bekleriz onu da. Ya da kayıt inşallah olursa oradan yazarsınız. Bilmiyorum. Şimdi ne yapmam lazım? Bana söyleyin, ben buradan yapayım.
seksen, yüz.
Herkes çözüyor galiba. Kimseden ses çıkmıyor.
Evet hocam, deniyoruz en azından.
Ben şimdi farklı bir şey buldum. otuz değil o zaman.
Kaç?
Şıklarda yok.
<laughs> otuzda kal.
elli beş buldum.
<laughs> Bence de otuzda kal o zaman.
Hocam ben otuz diyorum ya.
Bir otuz daha geldi.
İkisinin dibine otuz mu buldunuz yoksa?
Ben kırk kırk buldum. Bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Kötü bir haberim var. Cevap otuz değil.
Ha, üçte sıfır çektik yaşasın.
Çok istikrarlısınız.
Ya optik biraz sıkıntılı ne bileyim.
Şimdi yapıyorum.
Bir tane doğru bulsak neyse. En azından götürür.
<laughs> Normali en azından eksiye düşmem diyorsun. Normali çizdim. Normali çizince benim gelme açım kaç derece? Önce onu bana söyleyin.
yirmi.
Z aynasına gelme açım kaç derece? Hadi.
Yok hocam çıkmıyor. Siz şey yapın yapın.
Gelme açısı, gelme açısı ışınla
yetmiş mi?
Ha eşit olacaktı.
normal arasındaki açıdır.
Tam yirmi değil mi?
Işınla normal arasındaki açıdır. Bak sesim yükseliyor. Şu aradaki açı yirmi derece.
Ay kendimden şaştım
Ha.
Şimdi ben bu, bu ışını öyle bir yollayacağım ki şu aradaki de yirmi olacak.
ya.
Bu taraf yetmiş olacak.
Hı hı.
Tamam mı? Görünüyor değil mi?
Evet.
Uzaksa bir daha yaklaştırayım.
Yok hocam gözüküyor.
Tam oluyor gözüküyor.
Tamam. Kitabın altına kitap koyacaktım. Şimdi şurada bir üçgen var. yetmiş, on bir şey.
yüz.
Şu bir şey kaç derece?
yüz.
Tamam. Ee, şey geçti. O zaman bu tarafa yansıyacak. Dur benim silgim nerede? Aa, silgi şeyin altında kaldı. Telefonun altında kaldı. Şimdi bu bu tarafa düşecek demek ki. Şurası yüz olduğuna göre şu aradaki on, açı on derece mi? doksan zaten bu taraf.
Hı hı.
Evet.
Bu tarafa yansıtmak istedik biz ama açı fazla olunca bu sefer yandan geldi. Şu aradaki açı hala yetmiş. Bu yüz olduğu için şu arası on. O zaman bu da on olacak şekilde yansıyacak mı?
Evet. seksen oldu.
Bu tarafa seksen kaldı. Dur şimdi. seksen, on bu, doksan.
Burası dik oluyor.
Bu dik oldu. Tamam. O zaman bak Z'den yansıdı, Y'ye geldi. Y'den yansıdı, Z'ye geldi. Z'den bir daha yansıyacak, Y'ye geldi. Y'den Z'ye geldi. Buradan bu tarafa geldi. Anladınız mı demek istediğimi? Şu yolu bir kere gittim, bir de döndüm. Buradan buna yansıtmam lazım. Şu anda X'e yeni geldim ben.
Olmadı mı?
Bende olmadı ya.
Ben de hiç
Ben de olmadı.
Ben bunu tahtaya çizeyim mi büyük büyük?
olmadı.
Olabilir.
Olur.
Olabilir.
Çünkü yansımanın yansıması haline geldi.
Hocam geldiği gibi giderler vardı ya, o şekil mi oldu yine? Dik geldiği için.
Evet, o, o oldu. Evet.
Ha, şimdi anladım. En son dik geldiği için geldiği gibi giderler yaptık. Yansıyan yine yansıdı aynı yere, yine yansıdı, yine yansıdı.
Aynen, aynen, aynen. Bak şimdi. Şu yetmiş dereceyle bir kere gelmiş. Şurası yetmiş. Daha doğrusu yirmi ile gelmiş. Şu yirmi. Ben, bana o lazım. Ben bunu yansıttım. Bu taraf yetmiş. Bu on olduğu için buna yüz kalmak zorunda. E ben bunu demek ki bu tarafa yansımış.
O zaman cevap elli.
Bekle. Bir de buraya yansıdı mı? Açıları yakaladınız değil mi bak? Bu yetmişti.
Evet evet.
Bu ondu. O zaman şunun hepsine yüz kaldı. Ben bunu normal çizdim. Şu arayı on derece yakaladım. Bu taraf doksan kalsın ki bu taraf yansısın diye. E bu da on oldu. Buraya seksen kaldı. seksen, on, şu doksan oldu. Tamam mı? Ne oldu? Bu böyle Z'den Y'ye yansıdı. Y'den Z'ye yansıdı. Bu dik olduğu için aynı yolu geri döndü. Buraya geldi. Tamam mı? Sadece buraya kadar geometri yaptım. Bak optikle falan bir işim yok aslında.
Gibi gibi.
Olmadı mı?
Yani aynen. Gibi gibi.
Ya oldu gibi hocam.
Ya hani doksanda geldiği gibi giderler yapıyorduk ya.
Hı hı. Tamam.
Tamam, oraya kadar
Yok
Oradan geri
sıkıntı yok.
ona
yansıdı. Yansıyan geri yansıyor işte geldiği gibi.
takıldığınız nokta ne? Göremiyorsanız daha büyük çizeyim.
Yok, görünüyor hocam.
Yok yok.
Küçük mü acaba diye düşündüm de. Beyza sende olmayan kısım ne?
O doksan kısmı karıştırmıştım ama şimdi oldu. Geldiği gibi gider mantığı doğru. O kırmızılarla tekrar gidiyor ya geri.
Tamam mı?
Evet.
Heh, tamam. Aynı kırmızılardan geldi. Daha doğrusu siyah geldi. Kırmızının okuyla tekrar terse döndü. Tuğçe sende de tamam mı?
Tamam hocam.
Hani eski konularda yoktu. Ne kadar eksiğim var yok bilmediğim için soruyorum.
Yok, anlıyorum şu an.
Tamam. Devam ediyorum o zaman. Üçgeni tamamladım. doksan geldiğim için normal üzerinden geldi sayarım. Geldikleri gibi giderlerden aynı yolu döndüm. Ve buraya geldim. Nihayet X aynasına geldim. Şimdi şunu bana yetmiş diye vermiş.
Burası yetmiş.
Doğru mu? Bunu on, bu doksan.
Evet, on vermiş.
Şu açıyı önce bulmam lazım.
seksen.
seksen.
Buna seksen kaldı. seksen, yetmiş, şuna kaç kaldı?
otuz değil. Bir dakika. Aynen otuz.
otuz otuz.
Tamam, yüz elli. Şu normali çizdim. Bu açı kaç derece? Gençler, normal bu.
otuz otuz olmayacak mı?
yirmi oluyor.
Şey altmış.
seksen, yetmiş ve otuz şuradaki üçgenin açıları. Bu normal olduğuna göre heh, şu
altmış değil mi?
altmış oluyor doğru.
açı altmış derece olmaz mı?
Evet.
yirmi ve otuzu bulan nasıl buldu acaba? Şu
Hocam otuzu ben oraya kadar geldim. otuz işte o yüzden otuz dedim ben.
ben ama dedim. Yansıma ışınla ayna arasına bakmayacaksın. Işınla normal arasına bakacaksın diye.
otuzdan sonra bir de alabilir miyiz? altmış nasıl bulduk?
seksen, yetmiş ve otuz. Tamam mı?
Tamam. Evet.
Işın geldi. Ayna ile ışın arasındaki açı otuz derece. Benim normali de çizmem lazım ki normalden nasıl yansıyacağını, buradaki gidişini görebileyim. Normalle yansıyan arasındaki açıyı bulmam için doksandan şu tarafı çıkarmam lazım. Çünkü bu normal zaten doksan derece.
Anladım.
Buraya da doksan, buraya da doksan. E bu bir, bir kısmı burada otuzsa şu arada kalan kısım,
Tamam tamam anladım.
Şimdi oldu ya.
emin miyiz?
Tamam. Evet oldu.
Hı hı.
Berat, ben senin yazdıklarını görmedim ya. Şimdi gördüm. Bir dakika. Neyi anlamadın sen? Ben geç gördüm ya. Saat kaç? yirmi iki. Berat, anladın mı soruyu? yetmiş demişim buna. Anladım. Tamam. Tamam. Kusura bakma ya, bakmamışım ben oraya. Tamam mı?
Hı hı.
Tamam hocam.
Tamam.
Geçiyorum.
Güzel soruymuştu.
Aynen.
Bence de.
Ne ara on dakika kaldı ya? on dakika bile değil, dokuz dakika.
Kaynattık başta ama.
Şimdi içteki soruyu nasıl göreceksiniz siz? Heh. Oldu mu?
Hı hı.
Oldu hocam.
Haydi.
Of, çok zorlar bunlar ya. Zor sorular.
Bence zor değil. Sadece mantığını kavrayamadınız. Berat C'de.
Hocam L'dekini X buldum.
Bir daha söyle.
Sadece L'dekinin X olduğunu buldum. K'yi bulamadım.
K daha zor zaten. L daha kolay kızım. Şimdi aynayı istediğiniz kadar uzatabilirsiniz dedim mi?
Hı hı.
Şunu uzatıyorum. Köşegen. Aynanın kendisi de köşegen. Ben de köşegen çizdim. Ayna bu. Cisim buradaysa simetriğini çizmiş olur muyum?
Evet.
Oldu mu?
Hı, o zaman T, K.
K'nin karşı K'nin karşılığı X.
Aynen.
Y'ler gitti. Bak köşegen, köşegen.
A şıkkı.
Tam bir kare oluşturuyor burada. İkisi de dip dibe. Berat sen Y demişsin buna ama aynayı yanlış yerden mi çizdin acaba?
Hocam düz çizdi belki de. Doğrusal çizmiştir.
Aynen şu şekilde dik çizdiyse o yüzden olabilir. Bunu da uzattım. K aynasına. Şimdi ikiye bir bir dikdörtgen var. O zaman bu da ikiye bir bir dikdörtgen olacak. Ama bu tarafa mı bu tarafa mı? Ona bir dikkat edin. Şöyle çiz. Bunu da böyle çiz. Bak köşegen olarak çizince direkt
T oluyor.
T'ye mi denk geliyor?
T'ye geliyor.
Of, çok kolaymış ya.
Hani bu ikiye bir, ikiye bir deyip de şu tarafa gelmeyin sakın. Şu noktaya gelmeyin.
Ben o tarafa geldim. O yüzden çıkmadı benim.
İşte tahmin ettin mi zaten?
O yüzden K'yı bulamadım.
Biliyorum yani yapacağınız yanlışları.
Hocam şu soruların var ya çeşitlerini görsem ben hepsini yaparım bunların.
Şu zor bir şey yok bence aslında.
Aynen.
Ya zor bir şey yok. Yorum zaten sadece. Görebilmen lazım yani şeyi. Şu soru. Şekildeki X Y düzlem aynaları ile P cismi aynı düzlemdedir. P cisminin önce Y sonra X aynasında elde edilen görüntüsü hangi noktadadır? P cismini önce Y'ye yansıtacaksın, sonra onu X'e yansıtacaksın. Bunun sıralamasını yanlış yaparsan yanlış sonuç çıkar. Haberiniz olsun. Bu bir. İkincisi aklıma şu geldi. Küresel aynayı işledik, niye bundan soru çözüyoruz derseniz bunu çözmediğiniz sürece öbürünü zaten yapamazsınız. Önce düzlem aynayı yapın. Düzlem ayna daha kolay çünkü. Mantık daha kolay. Orada ezberleri var. Onu yaparsan, bunu yaparsan onun ezberleri her türlü gelir. Tamam.
Tamam hocam.
Bir anda aklıma geldi de küresel ayna yapmıştık en son. Ondan mı soru çözsek diye kendi kendime düşündüm.
T gibi buldum ama.
Hocam burada şeyi uzatsak, X'i uzatsak
Ben de T gibi.
Uzat.
Ben de T diyorum.
ya T ya L çıkıyor. Çünkü T'nin üzerinden geçiyor. Ama Y, şey,
L'nin üzerinden çıktı.
P'den önce Y sonra X'miş. He.
Ha, ya. Şu Y'yi bir uzat.
L geliyor.
Y'nin Y'deki görüntüsü nerede çıktı?
Aşağısında.
Aşağıda alt köşe.
Şu mu?
T'de
Hı hı, aynen.
Evet.
P üssü yazdım. Şimdi ben bak bir köşegen, iki köşegen, bir de buçuk köşegen. Tamam mı?
Yani bir buçuk gideceğim, T'ye gidiyor.
İki buçuk.
Aa,
Aa,
iki buçuk.
pardon pardon.
İki buçuk. Buçuğu burada,
Ben orayı almadım ya.
o zaman L.
biri burada, ikisi burada. Şunları buçukları unutmayın. Bak bununla bu simetrik. Bu Y'nin köşesiyle T simetrik. P üssüyle L simetrik. Oldu sana P iki üssü yani ikinci görüntü.
Ben niye şeyle almadıysam o X, Y'nin arasını almadım. O topla Y'nin arasını. Bir buçuk saydım orayı.
İşte. Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Tamam.
En azından doğrultusunu bulmuşum.
Geçiyorum. En azından doğrultusun. Yoluna girmişsin en azından Büşra.
Hocam yayın kapanmaz değil mi? Pat.
Aa, kapanır.
Kapanır. <laughs>
İki buçuk dakikası var. Şekli çizin isterseniz çizecekseniz. Yapmak için yani.